Herkese merhabalar, ben Sertaç Yay. Sizi güneşli bir Berlin pazarıyla selamlıyorum. Bugün hava çok güzel olduğu için parka gitmeye karar verdik. Her şeyimizi hazırladık, çantalar hazır, Atlas'la Sinem hazır. Ben şimdi arabayı almaya gidiyorum. Arabayı alıp eşyaları yüklemeyi yapacağız. Bu arada eminim ki bizi çocuklu aileler anlayacaktır. Bir sürü eşyamız var. Atlas'ın eşyaları, Atlas'ın sandalyesi, Atlas'ın oyuncakları, bizim sandalyeler, kahveler, işte yanımıza aldığımız muzlar, yiyecekler, kurabiyeler, kısırlar filan. Evet, kısır da yaptık. O yüzden bir sürü eşyayla gidiyoruz. Daha bu eşyaların yarısı. Bir yarısı da evde, yukarıda. Ben şimdi arabayı evin önüne çekeyim. Eşyaları indirelim ve yola çıkalım. Ha bu arada sanırım parka gitmeden önce de güzel bir kahvaltıcıya gideceğiz. Sinem bir kahvaltıcı bulmuş Berlin'de. Türk kahvaltısına uygun bir kahvaltı olduğunu söyledi. Çok popülermiş. Umarım sıra bulur ve kahvaltımızı yapabiliriz.
Sertaç bizsiz açılış yapmış ama tabii ki bizim de söylemek istediğimiz bazı şeyler var değil mi anneciğim? Biz Türk kahvaltıcısını çok merak ediyoruz. Birkaç Türk kahvaltıcısı araştırdık. Bazıları çok dolu, bazıları çok boş. <laughs> O yüzden ikilemdeyiz açıkçası. Dolu olanlara gitmek istiyoruz. Bakalım yer bulabilecek miyiz? Bulamazsak da boş olandan yana tercihimizi kullanacağız. Bugün güzel bir gün olacak. Piknik gibi bir şey de yapacağız arkadaşlarla birlikte. Kısır ve kurabiye hazırladık hatta bunun için. Onca telaşemizin arasında. Evet anneciğim. Sen ne hazırladın kendine bugün? Ha? Ne hazırladın bugün? Ah, tabii. Atlas'ın GoPro'su olmadığı için şu an bunu istiyor. Bakalım bugün bizi neler bekliyor.
Geldim.
Aa, nereden geldin? Buradan bekliyordum.
Ne kadar var sıra?
Biziz.
Süper. Belki hemen gelir ya.
Şurada az öncekiler. Adama da söyledim.
İyi, harika.
Az önce şey e, savaşları yaşandı da e, burada sırada bekleyen biri vardı. Kol, masa boşaldı ama masanın temizlenmesini bekliyorlardı. Oradan iki tane adam geldi, çat diye masaya oturdu. Bunlar gitti falan. Sonra ben de kendim hatırlattım, dedim biz de varız ona göre diye. Şimdi adam bebeği de görünce tamam ben size yer ayarlamaya çalışacağım ama yok işte falan filan diye böyle tatlı tatlı konuştum.
Enteresan bir Akdeniz kahvaltıcısına benziyor.
Şey evet e, Türk değil yani. Türkler ama full Türk kahvaltısı gibi gözükmüyor. Mesela diğer yer limon daha şeydi. Böyle sucuklu mucuklu falan da.
Daha Türk. Ha.
Güzel tatlı bir yer ama.
Beğendim. İşte hayalimdeki kahvaltı bu. Sokakta işte arabalar geçiyor falan.
Evet. Beşiktaş.
Beşiktaş gibi.
Çok açız. Yani o kadar açız ki size birazdan menüyü anlatacağım ama şöyle bir şey yaşadık. Biz siparişleri veriyoruz işte. Bir tane Portekiz kahvaltısı, bir tanesi vegan kahvaltı, menemen, işte sebze kızartmaları falan. Adam böyle durdurdu bizi. Ya bence biraz fazla. İsterseniz ben size biraz getireyim. Bunların hep hazır olanlarını siz sonra tekrar söylerseniz ben hemen getireceğim ama biraz fazla <laughs> söylediniz diye bizi uyardı. Ee, biz de biraz durduk ama yine söyledik yani. Söyleyeceğimizi de söyledik.
Bu arada çok hızlı sıra geldi bize. Çünkü adam sağ olsun bize ekstra masa attı.
Evet, Atlas için ekstra masa atıldı.
Peki buranın menüsü nasıl bir menü? Türk kahvaltısı gibi değil. Başka şeyler de var.
Evet, yani aslında burayı Türk aile işletiyor anladığım kadarıyla. Ee, ama menü biraz daha böyle e, Yunan, Akdeniz menüsü. Yani farklı farklı kahvaltı tipleri var. Şey çok enteresan, e, Berlin'de vegan, vejetaryen çok olduğu için bütün restoranlar hemen hemen kendini buna göre adapte etmiş. Yani ilk sırada mesela e, sunulan menüdeki yemekler hep vegan ve vejetaryen menü, menüler oluyor genelde. Ben de bir vegan kahvaltı seçtim. Çünkü sigara böreği vardı.
Ben de <laughs> Portekiz kahvaltısı seçtim çünkü içerisinde sırf etler var yani.
<laughs> Vegan olduğum için. Sucukları, etler.
<laughs> Direkt
Ee, mesela kahvaltısı buranın çok övülüyor ama yemeklerine baktım. İnanılmaz güzel yemekler var.
gyros falan da var bu arada.
Buraya yani rakı masası çok güzel kurulur. En kötü buradan mesela şey yapılabilir. Paket yapılıp eve gidip böyle güzel bir rakı masası kurulur. Çünkü çok güzel sebzeli, etli yemekler var ve isimleri de hepsi şey böyle yani. İşte Elif'in özel yemeği, Ayşe'nin bilmem nesi, Hülya'nın salatası falan.
Ne vardı? Hülya vardı.
Yani kendilerinden özel bir şeyler katarak pişirmişler. Ben çok heyecanlıyım, bekliyorum merakla. Bence haftaya buraya öğle yemeği yemeye de gelelim.
Hemen nelerimiz var? Çok açım ama hemen bunları tanıtalım.
Al anneciğim sen ekmek. Bak.
Bir ekmek var. Bu Portekiz kahvaltısı. Bu vegan kahvaltı. Bu da geleneksel menemen. Hazır mısın?
<laughs>
<laughs> Atlas hazır bile başlamış zaten. Afiyet olsun Atlas.
Yüzümüze kan geldiğinden anlaşılacağı <laughs> üzere kahvaltı bitti.
Kahvaltı bitti. Kahvemizi içtik.
Evet. Bebek arabasını buradan bir açıklama yapmak istiyorum. Bebek arabasını hep ben taşıdığım için bütün videolarda kambur ve garip yürüyor gözüküyorum ve seni şey yapıyor.
Al tamam al. Tamam tamam ya al.
Ben böyle yürüyorum hep.
Hayır al tamam al. Al. Tamam peki al.
Hayır.
Alsana.
Yok yok. Ay ne güzel bir yer.
Senin kamerayı nasıl tuttuğunu da biliyoruz.
Evet, o yüzden almıyorum.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Volkspark
Hadi bakalım söyleyebilecek misin?
Friedrichshain.
Çok yakındı ya. Çok yakın. Friedrichshain.
Friedrichshain. <laughs> Şu an ne Türkçe konuşabiliyorum ne İngilizce konuşabiliyorum.
Ne?
Zaten Almanca konuşamıyorum.
Zaten Almanca konuşamıyordun.
Ama Türkçe ve İngilizce de konuşamıyorum.
O da bozuldu.
Bu Halk Parkı.
Volkspark'ta ne demek? Halk Parkı. Evet. Aynı Volkswagen gibi halk arabası ya da
Onu, evet. Halk arabası. Halk arabası oldu Türkiye'de lüks araba.
evet ya ya da Volksbank ne var burada? O da Halk Bankası. O zaman parkta görüşürüz. Şimdi parka geldik. Arkadaşlarla buluştuk ve yerleştik. Arkadaşları göstereyim önce. Şöyle bir ortamımız var. Hep beraber oturuyoruz. Atlas. Atlas da orada. Ve parkta şöyle göstereyim size. Bu parkın sadece bir kısmı. Park çok büyük. Biz, ben size şu an aslında parkın onda birini falan gösterebiliyorum. Park bunun on katı büyüklüğünde. Voleybol oynayabileceğimiz kum bahçeler var. Oyun parkları var. Çocuklar için alanlar var. Herkes gördüğünüz gibi birbirinden uzaklığını korumuş, kendi grupları halinde oturmuş kahvelerini veya biralarını içiyorlar. Bazıları doğum günü partisi yapıyor, bazıları çocuklarıyla eğleniyor. Yürüyüş yapanlar var, koşu yapanlar var, bisikletleriyle gelenler var, bisikletleriyle gezenler var. Kesinlikle çok yeşil, büyük bir park. Parkın içerisinde tekrar detaylarla görüşmek üzere.
Bizim mesela Atlas'ın doktoru yönlendirdi. Göz doktoruna git.
Yine yüzlerimizden de anlaşılacağı <laughs> üzere üzerimizden park geçti. Böyle elma yanaklar düştü. Çünkü yorulduk.
Park yorucu bir şey mi ya?
Yani ister istemez taşın, et, Atlas'a orada göz kulak ol. Yani bir nispeten yoruluyor insan.
Bir sürü eşyamız olması biraz yorucu.
Evet, kavimler göçü.
Taşıyacak çok şeyimiz var. Hatta o kadar çok eşyamız var ki genelde eşyalar arabaya oturuyor ve Atlas kucağımızda gitmek zorunda kalıyor.
Evet. O şey trailerlardan kesin alalım biz bir tane.
Şey mi, açılıp kapanabilen?
Arabanın arkasına da koyulan.
Evet ya. Evet, onlardan görüyorum ben sürekli.
Evet anneciğim, bir video çekiyoruz babanla. Sen de mi konuşmak istiyorsun? Ama sen şu an kadrajda yoksun.
Güzel bir gündü. Ben böyle Berlin'in bu yirmi derece hallerini çok seviyorum. E, uzun zamandan sonra dışarıda kahvaltı yaptık. Muhtemelen en son Türkiye'de yapmıştık bu kahvaltıyı dışarıda.
Evet ya.
Sonra arkadaşlarımızla buluştuk. Parkta oynadık. Atlas yine kumlara daldı falan. Güzel bir gündü bence.
Ben de canlı yayın ya- yapma fırsatı buldum. Benim için de çok verimli bir gündü.
Eve gidip duşlarımızı alıp uyumayı ummaktan başka bir şey kalmadı sanırım.
Evet ya. Sana son olarak şunu sormak istiyorum o zaman. Buradan bizi izleyen insanlara Berlin pazarları için tavsiyelerin var mı?
Nasıl bir pazar istediklerine bağlı. Eğer kalabalık ortamlarda olmak istiyorlarsa işte Kreuzberg, Mitte, e, Neukölln taraflarında her yer açık. Pazar gibi değil aslında yani. E, normal, e, güzel, hareketli bir gün geçirebilirler.
Şehrin merkezinde aslında hayat devam ediyor pazar günleri.
Devam ediyor. Ama mesela daha böyle e, sakin olsun, aman dükkanla da işim gücüm yok diyorlarsa Treptow tarafları daha sakin bence. O yüzden nasıl bir şey istediklerine bağlı olarak değişmekle birlikte bu iki öneriyi yapabilirim.
Ama bahsettiğin şeyler peki aslında hem park aktivitesi de olabilir.
Evet.
Yeşillik, çimen, e, piknik vari, çay kahve ya da tercihe göre e, şarap, bira, rakı.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda mangal yapılacak yerler de var bazı yerlerde aslında.
Evet.
Ama bir yandan da diyorsun ki eğer bunlarla uğraşmak istemiyorsanız şehrin merkezinde kalıp şehrin merkezindeki restoran, kafe, barları da değerlendirebilirsiniz.
Evet, kesinlikle.
O zaman herkese mutlu pazarlar, iyi haftalar, iyi hafta sonları, artık hangi gün izliyorsanız o gününüz çok iyi geçsin.
Atlas da el sallıyor yine ya. Hoşça kalın.
Görüşürüz.